Bayram Usta kolay gelsin.
Sağ ol kardeş.
Vallahi zor yetiştik. Başlamışsın.
Başladım.
Bayağıdır video çekmiyoruz da.
Evet.
İzleyicilerde talep var. Sazan yeni geldi herhalde.
Sazanımız yeni geldi. Daha bir saat oldu geleli.
Havyarını atmış mı?
Havyarına 60.
Burada hayırlı işler.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aman düşürdük abi.
Havyar var arkadaşlar. Havyar yok.
İyi iyi. Olmadı daha iyi. Zaten tam şu anda mevsimi. Şöyle çekeyim abi.
Çek abi şöyle.
Az daha erken gelseymişim. Baştan alacakmışız videoyu da. Pullarını yüzmeye yetişemedik.
Sazan. Evet. 8 kilo bir var, 6 kilo bir var.
İyi.
6'sını doğradık, şimdi 8'i var. Bu 8 kilo 100 gram yani.
8 kiloyu da alırız o zaman videomuza.
Evet.
Aman aman aman. Dilim şeklinde mi keseceğiz?
Hayır.
Fileto mu yapacağız?
Pilot yapacağız, kılçık yapacağız. Müşteri öyle istedi.
İyi abi. Görelim kılçığını nasıl alıyor Bayram Usta.
Şu yanakları.
Evet. Şurası bayağı sert oluyor.
Evet, o boyun kısmı.
Neredeyse bir kuzunun boynu gibi oluyor yani. Bazı yorumlarda yazıyor izleyiciler. Bıçak keskin değil falan diyor ama
Bak bıçağımız keskin de.
bilseler yani kemikler bayağı bir sağlam. Burada.
Yanlışla parmağımız dokunmuş da yayın kesildi az önce. Çekemedik bari.
Kılçığını gördünüz mü?
He? Kılçık mı o?
Evet.
Şöyle bir inceleyelim. Kemik gibi vallahi. Parmakla kırılmıyor. Sıkıntı.
Bıçak kesmeye. Kemiği.
Kütür kütür ses geliyor vallahi.
Şöyle.
Evet abi. Sonra şuradaki uzun kılçıkları alacaksın galiba, değil mi?
Tabii alacağız. Zaten ama yarısını buradan aldık.
İyi usta. Şimdi bu çıkan parçaları neden attığımızı da söyleyelim. Müşteri istemiyor.
Efendim gel abi. Çözemedim abi ya.
Denizde balığı genelde böyle ince detaylarını
Bunu yemez müşteri.
Ben bir baktım sana haber vereceğim, tamam mı abi?
bu şekilde kesince kabul etmiyor müşteri.
Bir dakika hocam. Anlamadım abi. Anlamadım. Bir daha söyle abi.
Bir dakika.
Hı. Yurt dışına giriyorum.
Adnan abi nasılsın?
Sağ ol, iyiyim abi.
Çaylar nasıl abi?
Tamam abi.
Çaylar filiz abi.
Bir saat müsaade et, ben çözeceğim onu, tamam mı?
İyi, Filiz abi.
Tamam, görüşürüz abi. Sağ ol. Sağ ol.
Kemik.
Kemik. İzleyicilerimiz sanmasın orada et kaldı.
Hayır, et yok.
Tamamen kemik orası. Zaten yenebilecek kemikli kısmı Bayram Usta ayırıyor şu şekilde. Vallahi gayet güzel yani balığımız. Yiyen müşterimize afiyet olsun diyoruz şimdi.
Bak böyle açtım böyle kalını şöyle açtım güzel bitsin diye.
Güzel.
Hep yağ gördün mü şurada sarı sarı yerinde.
Anladım. Şimdi bir de kılçığı nasıl alacağız ona bakacağız.
Tabii kılçığını şöyle alıyoruz hemen şöyle.
O kısmını merak ediyoruz Bayram Usta.
Şöyle.
Onu biraz yakından inceleyelim. Bıçağın olduğu kısım komple kılçık. Tabi o kılçık olan kısmı atmıyor Bayram Usta sanırım.
Atmıyor. Onun için et oluyor.
Evet. Şöyle yakından. Yaklaşık 10 yıldır bu işi yaptığı için Bayram Usta eli alışkın.
Şöyle göstereyim.
Ve evet.
Yakından şöyle.
Ha.
Kılçıktan gördün mü?
Evet.
Sarı sarı.
Ha.
Tam yağlanmış yani.
Ama diğer işte piştikten sonra o basit ayrılır. Şunlar kemiklerin izi galiba değil mi?
Evet, aynen.
Kılçıkların.
Aynen.
Şunlar.
Evet.
Şunlar kılçık değil artık. İzi.
Değil, değil.
Heh.
Değil. Kılçık değil.
Güzelce inceleyelim.
Neden yapıyoruz? Böyle güzel bitsin diye, rahat bitsin diye, içi bitsin diye.
Evet. Sanırım böyle ince ince şeyler vardır.
Evet, vardır. Ama yani ağız yerken bir iş olmaz.
Kılçık olabilir.
Ağız gelmez.
Ağza gelmesin.
Şöyle.
Doğru. Yanı verir.
Şöyle.
Evet.
Şimdi şunun kafasına, kılçığını alalım.
Bayram Usta diğer 8 kiloyu keseceğin zaman haber et de onu baştan alalım.
Tamam.
İzleyiciler güzelce baştan sona izler.
İzlesin.
Yorum yapanlar, videolarımıza yorum yapan izleyicilerin çoğu şimdi bölge bölge değişiyor bu.
Anlıyorum.
Şimdi Denizli'de müşterilerin %90'ı bu şekilde istediği için biz böyle yapıyoruz.
Tabii aynen öyle yani.
Ha, bazı müşteriler diyor işte balığın orası atılır mı, burası atılır mı? Ama müşteri istemeyince ne yapacaksın?
Bak kılçığına. Şöyle.
Heh. Burayı güzelce pişirsin, yesin yani müşterimiz.
Bazı müşteri o balığın pulunu dahi kazıtmıyor yani.
Evet. Pullu pişiriyor.
E tabii pullu seviyor abi.
Ha ha.
Pullu seviyor. Bak böyle bir kılçık yok, gördün mü? Şöyle.
Evet.
Bak şuralar hep yağ. Sarı yerleri.
Yağ değil mi?
Evet.
Anladım. Kışın sezonda fazla işin yoğunluğundan video çekme imkanımız olmadığından bayağıdır videomuz yok.
Aynen.
Sanırım bunu izler artık sevenlerimiz.
Şimdi işlem tamamdır. Şöyle kafasını yarıyoruz. Kafasını müşteri özellikle istedi.
Kafayı da istedi.
Aynen.
E orada da vardır herhalde, değil mi eti? Genel kısımları vardır.
Vardır tabii canım.
Peki somon balığındaki bu çorba olur mu bunun kafa?
Yapıyorlar ya.
Yapan var değil mi?
Yapan var yani. Yapmayan var.
Doğru. Evet.
Kızartırıp da kıtır kıtır yiyen var.
Maşallah.
Değişti müşteri var yani.
İyi iyi. Bayram Usta.
Şöyle.
Tamam. Abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Yiyene.
Sağ olun.